Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala rasulihi ve habibihi seyyidina Muhammedinil Mustafa ve ala alihi ve ashabihi tayyibin tahirin el mucteba ila yevmil ba'thi vel liqa. Aziz müminler, kıymetli kardeşlerim, bendeniz Gürpınar İlçe Müftüsü İsmail Böyük. İnşallah sizlerle bugün tevekkül konusunu konuşacağız. Bu konuda dilimiz döndükçe bilgimiz dahilinde sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağız inşallah. Malum mümin insanın, ehli iman kimsenin özelliklerinden birisi tevekkül ehli olmasıdır. Bu yüce Rabbimize inanmamızın da bir gereğidir, bir icabıdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَاِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ اِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah anılınca kalpleri titrer, yürekleri titrer. Allah'ın ayetleri onlara okununca bu ayetler onların imanlarını artırır ve onlar Rablerine tevekkül ederler buyurulmaktadır. Bu ayette müminlerin üç vasfı zikredilir. Bu üç vasıftan birisi tevekkül meselesidir kardeşlerim. Peki müminlerin bir özelliği olan tevekkülün manası nedir? Tevekkülün gerçek manasıyla hayatımızdaki yansımaları arasında bir uygunluk var mı? Tevekkül mana itibariyle insanoğlunun üstüne düşeni yaptıktan sonra her işinde Allah'a güvenmesi, ona dayanması ve Allah'ın kendisi için takdir edeceği sonuca rıza göstermesidir. Peki böyle bir anlayışa sahip olduğumuz zaman bizim için ne faydası olur? Bu anlayış bizi her işimizde Allah'ın yardımına mazhar kılar. Çünkü Kur'an-ı Kerim وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'a güvenip dayanırsa Allah ona kafidir. Yani o işinde Allah'ın izniyle mahcup olmaz, yolda kalmaz buyurulmaktadır. Kardeşlerim, Hayatımızın her alanında olduğu gibi tevekkül konusunda da bizim için örnek, bizim için rehber Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun hayatına baktığımız zaman gerek sözlü sünnetinde gerek uygulamalı sünnetinde tevekkülün gerçek manasının ne olduğuyla alakalı birçok örnek buluruz. Ben bunlardan bir iki tanesini zikretmekle iktifa edeceğim. Şöyle ki bir gün bir bedevi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete geldi. Bu kişi Efendimiz'e şöyle bir soru yöneltti. Ya Resulallah, ben devemi bağlayıp da mı yoksa salı verip de mi Allah'a tevekkül edeyim? Allah Resulü onu bağlayıp da Allah'a tevekkül et. Yani önce üstüne düşeni yap, sonra işini Allah'a havale et buyurdu. Yine Efendimizin hayatında tevekkül noktasında bizim için çok güzel bir örnek onun Mekke'den Medine'ye hicretidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicrete karar verince, efendim ben Allah'ın peygamberiyim, Allah'ın dini için gidiyorum, öyleyse Allah'a tevekkül ediyorum, kimse bana karışamaz demedi. Düşmanları tarafından efendim takip edileceğini bildiği için beşeri noktada üstüne düşen bütün tedbirleri aldı. Ne yaptı mesela? Hazreti Ali Efendimiz'i yatağına yatırarak düşmanlarını şaşırttı. Yola Medine'ye giden istikametten değil, aksi istikamette başladı. Sevr Dağı'na çıkıp Sevr mağarasına saklandı. Mağaradayken gafil avlanmamak için Mekke'den bilgi akışını sağlayan efendim istihbaratçı edindi. Ve tamamen izini kaybettirene kadar 3 gün boyunca Hazreti Ebubekir Efendimizle beraber mağarada saklandı. Bütün tehlikeler bertaraf olduktan sonra Allah'a tevekkül etti. Kendine bir tane de efendim yol gösterici, bir tane de kılavuz edindikten sonra yoluna devam etti. Evet, bütün tedbirleri aldıktan sonra Allah'a tevekkül etmişti ki Allahu Teala da onu muvaffak etti. Allahu Teala da onu başarıya ulaştırdı. Almış olduğu tedbirden sonra tevekkül ettiği için Efendimiz kendinden emindi. Nitekim düşmanlar mağaranın kapısına dayandıklarında Hazreti Ebubekir Efendimiz endişelenmişti. Bizi görecekler ya Resulallah diye Resulullah'a seslenmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son derece emin bir şekilde La tahzen innallâhe ma'ana diyordu. Ya Ebu Bekir, hüzünlenme, tasalanma, Allah bizimle beraberdir. Evet, o üstüne düşeni yaptığı için biliyordu ki Allah onu yarı yolda bırakmayacaktır.
Yani Hazreti Ebubekir Efendimiz'e şunu diyordu aslında. Ya Ebu Bekir, elimizden geleni buydu, biz bunu yaptık. Bundan sonra Allah'ın takdir edeceği sonuca rıza göstereceğiz. Evet kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tevekkül konusunda anlayışı bundan farklı olamazdı. Çünkü o meseleyi tevekkülün kaynağı olan Yüce Rabbinden öğrenmişti. Rabbinden aldığı kitapta Estaizu billah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsanoğlu için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Yani insanoğlu eğer üstüne düşeni yapmazsa onun muvaffak olacağı yoktur. Onun başarılı olacağı, elde edeceği bir şey yoktur. Yine kendisine vahyolunan kitapta İsrail oğullarını Firavun'un zulmünden kurtarmaya çalışan Musa aleyhisselama Yüce Allah şöyle buyuruyordu. فَأَسْرِ بِعِبَادِ لَيْلًا اِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ. Ya Musa, kullarımı gece vakti yola çıkar. Çünkü siz takibe uğrayacaksınız. Firavun uykudayken, sizden gafil iken yola çıkın ki kurtulabilirsiniz. Yoksa sizler takibe uğrayıp zarar göreceksiniz diyordu. Musa aleyhisselam da Allah'ın emrettiği bu tedbiri aldıktan sonra Allah'a tevekkül etti. Yani İsrailoğullarını gece vakti yola çıkardı. Efendime söyleyeyim, sonra Allah'a tevekkül edip yoluna devam etti. Nitekim Firavun ve ordusu peşlerinde görününce İsrailoğulları ümitsizliğe kapılmışlardı. Eyvah, yakalandık demişlerdi. Musa aleyhisselam tedbiri aldıktan sonra tevekkül ettiğinden kendinden emindi. Hayır, asla yakalanmayacağız. Şüphesiz Rabbim benimle beraberdir ve o bana bir çıkış yolu gösterecektir diyordu. Evet, önce tedbir, sonra tevekkül etmişti. Kardeşlerim, tevekkül meselesinin karşımıza çıktığı hususların başında rızık ve musibet meseleleri gelmektedir. Bir, rızık konusunda tevekkül çok gündeme gelir. İkincisi, musibetler noktasında tevekkül gündem olur. Şöyle ki, hepimiz biliriz ki yeryüzündeki bütün canlıların rızıklarını Allahu Teala kefil olmuş, hepsini Allah üzerine almış, Allah rızık veriyor. Bu noktada herhangi bir sıkıntımız yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de öyle buyuruyor. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا.
Evet, yeryüzünde debelenen berhayat olan her canlının rızkı Yüce Allah Celle Celaluhu'nun üzerinedir buyuruyor ayeti kerime. Biz de bu ayetin gereği rızkımızın Allah'a ait olduğunu biliyoruz. Ama bu rızkın bize ulaşması için de bir çaba sarf etmemiz gerektiğini de biliyoruz kıymetli kardeşlerim. Çaba sarf etmeden olmaz. Eğer çaba sarf etmeden Allah rızkımıza kefil olmuştuk deyip efendim tedbirsiz bir tevekküle tevessül edersek biz mahcup oluruz, biz yarı yolda kalırız. Meşhur bir meseledir. Bir öğrenci vakti zamanında ulûm-i diniyeyi tahsil eden bir delikanlı. Az önce okuduğum ayeti görünce yanlış bir tevekkül anlayışına saplanmış ve bunun acı sonucuna da katlanmıştır. Bu ayeti görünce, madem rızkımız Allah'a aitse o zaman biz ne diye çabalayacağız? Allah'a tevekkül edelim, rızkımız gelecek. Halbuki Allah Resulü'nün hayatına bakarsa Resulullah'ın hayatı zaten Kur'an'ın tefsiri, Resulullah'ın tevekkülde ne anladığını anlayacaktır. Rızık Allah'ın üzerindedir derken buradan neyin kastedildiği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaten hayatında bunu tatbik etmişti. Ama bu sadece ayeti bakar bakmaz ben tevekkül ederim rızkım gelir derken yanlış yapmıştı. Ve ben bundan sonra tevekkül ediyorum, rızkım Allah üzerinedir, çabalamama gerek yoktur demişti. Arkadaşları, kardeş sen burada bir yanlış yapıyorsun. Tevekkül anlayışı böyle değildir, rızık Allah'tandır ama bizim de çabalamamız gerekir dedilerse de bu arkadaşlarını ikna edemediler. Sabah oldu, tezgah açıldı. Herkes aşçının önüne dizilip tasıyla tabağıyla çorbasını aldı gitti. Sıradakiler bitince aşçı başka çorba almayan kaldıysa gelsin dedi ve kimsenin olmadığını görünce tezgahını topladı gitti. Bizim mütevekkil de rızkı ayağına gelecek ya, orada bekleyip durdu odasında. Ve şey gelmedi. Öğlene kadar böyle bekledi, aç kaldı. Öğlen vakti geldi, keza tezgah açıldı, herkes yemeğini aldı. Aşçı son uyarısını yapıp ayrılmak üzereyken efendim bizimki baktı rızık gelmeyecek. Yine susarsa, yine kıpırdamazsa sabahki akibete uğrayacak ve tekrar aç kalacak. Bu sefer yerinde bir öksürü verdi. Aşçı öksürüğünü duyunca, kardeş yemek yiyeceksen tabağını uzat da yemek vereyim, ne öksürüp duruyorsun dedi. Mahcup mahcup tasını uzatıp yemeğini aldı. Yemeğini yedikten sonra meseleyi anladı. Arkadaşlar dedi, evet rızkımızın kefili Allah imiş ama bir öksürük de olmadan rızık gelmiyormuş. Evet kardeşlerim, Rızkımız Allah'tandır. Rızık noktasında Allah'a tevekkül edeceğiz ama üstümüze düşeni de yapacağız. Bizim için bir çaba var. Bu noktada en güzel örnek çiftçinin hayatıdır. Çiftçi adamı bakar mısınız? Çiftçi insan vakti geldiğinde çiftini sürer, tohumunu saçar, tarlasını eker, gerisini Allah'a tevekkül eder. Üstüne düşeni yaptığı için vakti geldiğinde de Allahu Teala da mutlaka onu rızıklandırır. Ya tam o tarladan rızıklandırır ya da hiç onun beklemediği bir yerde ona bir rızık kapısı açar. Rızık meselesinde böyle düşünmemiz lazım. Tevekkül noktasını böyle anlamamız lazım kıymetli kardeşlerim. Bir diğer husus dedik ya, musibetler konusunda tevekkül çok gündeme gelir. Biz müminler biliriz ki Allah'ın izni olmadan, Allah'ın dilemesi olmadan bize ne bir nimet ulaşır ne de bize bir musibet bulaşır. Ancak hakkımızdaki mukadderatı bilmediğimiz için biz insan olarak üstümüze düşeni yaparız, gerisini Allah'a tevekkül ederiz. Doğrusu olan budur. Mesela bu arada üzerimizde bir salgın hastalık musibeti var. Bu musibet karşısında tedbirli olmak gerekir. İlgili merciler, yetkili kişiler, uzman kişiler bu noktada gereken uyarıları yaptılar. Kimimiz bu uyarılara itibar edip sonra tevekkül etti. Kimisi de ne gelirse Allah'tan gelir dedi ve bu noktada bir yanlışa saplandı kardeşlerim. Bu doğru bir şey değildi. Halbuki Efendimizin hayatını, ashab-ı kiramın tatbikatlarına baktığımız zaman zaten bu tür musibetler karşısında nasıl davranacağımızı bizlere söylemişler, uygulamalı olarak göstermişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Eğer siz bir yerde salgın hastalık olduğunu duyarsanız oraya girmeyiniz. Eğer oradaysanız da kaçıp da oradan çıkmayınız. Bu Allah'ın bir kaderidir. Hazreti Ömer Efendimiz halifeyken hayatında bunu tatbik etti. Malum Medine'den Şam bölgesine gelmek istiyordu. Geldi Şam'a yaklaşınca ordu komutanlarını kendisini karşıladılar ve durumu kendilerine arz ettiler. Hazreti Ömer o zaman bu durumda ne yapmamız gerekir? Yanında bulunan Abdurrahman bin Avf Hazretleri, ya Emir el Müminin, giremeyeceğiz biz buraya. Neden? Hatırlamaz mısınız? Allah Resulü böyle dedi. İşte bir yerde salgın hastalık varsa girmeyiniz, oradaysanız çıkmayınız dedi ya. Ha öyleyse dedi Hazreti Ömer Efendimiz, biz buraya girmeyeceğiz. Bölge komutanı Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazreti Ömer'i ikna etmek için çabaladıysa da Hazreti Ömer kararından vazgeçmedi. Ya Emir el Müminin, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun dedi. Hazreti Ömer, evet Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyorum. Yani ben hakkımda mukadder olanın ölüm müdür, hayat mıdır şu anda onu bilemiyorum. Ben kul olarak üstüme düşeni yaparım dedi ve bu şekilde Bu musibete karşı tedbir aldı. Peki buna baktığımız zaman günümüz efendim bu karantina uygulamaları vesaire diğer yöntemler, diğer önlemler efendime söyleyeyim bu hadisin kapsamına, Hazreti Ömer'in bu uygulamasının kapsamına girmez mi? Elbette ki girer. Öyleyse biz dinimizi doğru anladıktan sonra dindarlık iddiasında olacağız. Tevekkülü iyi öğrendikten sonra efendime söyleyeyim tevekkül edeceğiz. Yoksa tedbirsiz bir tevekkül bizim için acı sonuçlara sebebiyet verebilir kıymetli kardeşlerim. Peki tevekkülü böyle hayatımıza gerçek anlamıyla yansıttığımızda ne faydası olur? Öncelikli olarak biz üstümüze düşeni yaptığımız için eğer sonuç istediğimiz şekilde olmasa da ruhen, psikolojikmen rahat olacağız. Huzurlu olacağız. Sonra biz Allah'a güvendiğimiz için, Allah'a dayandığımız için Allah'ın muhabbetini kazanmış olacağız. Allah'ın muhabbetini kazandığımızda da bu bizi Allah'ın rızasına götürür. Allah'ın rızası da inşallah bizleri cennete götürür kıymetli kardeşlerim. Evet, büyüklerimiz bunu şu veciz sözle ifade etmişlerdir. Sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasını iğren de rızasını vermez mi? Evet kardeşlerim. Biz Allah'a muhabbet duyuyorsak Allah da muhabbetini bize bahşeder. Biz Allah'ın rızasını istiyorsak Allah da rızasını bize verir. Rabbim cümlemizi rızasına erenlerden eylesin inşallah Teala. Rabbim cümlemizi imanı kamil, niyeti halis, ameli salih olan kullar zümresine ilhak eylesin. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim berhayat olduğumuz sürece hayırla yaşamayı, vakti geldiğinde hayırlı bir ölüme mazhar olmayı, ölümden sonra hayırla anılmayı cümlemize lütfeylesin inşallah Teala. Size hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun kıymetli Müslümanlar.